Merhaba arkadaşlar. Bugün çilek reçeli yapıyoruz. Size de göstermek istedim. Çekim yapalım dedim. Burada üç kilo çileğimiz var. Yapraklarını ayıkladım, süzdürdüm. Üzerine şekerini ilave ediyorum. Üzerini kapatacak kadar iki iki buçuk kilo. üç kilo da koyabilirsiniz. Ben şöyle göz kararı sallarım. Böyle açıkta kalanlara da biraz daha dökeyim. Az daha ilave edelim. Bu yeterli. Şimdi bu şekilde tenceremin ağzını kapatıyorum. dört beş saat bekleteceğim. Sonra kaynatmaya geçeceğim. Çileklerimizin şekerleri eridi güzel. Kaynatma zamanı geldi. Şimdi ocağa alıp kaynatmaya başlıyoruz. Reçelim kaynamaya başladı. Üzerinde oluşan köpükleri böyle alacağız. Kokusu şimdiden mis gibi. Mutfağımı sardı. Köpüğünü alarak birkaç takım, birkaç kaynatım bekletelim. Bu köpükleri almamızın sebebi e, reçeli yaptıktan sonra bekleme süresini azaltır köpüklü yaparsak daha kısa sürede bozulma olacaktır. O yüzden köpüklerini mümkün olduğunca almaya çalışalım. Bu şekilde çileklerimizle beş dakika kaynatalım. Çilek yumuşak bir meyve olduğu için çok fazla kaynatmayın, erimesin içinde. Şimdi çileklerimizi alıyoruz içinden böyle bir kabımıza. Sonra şer, şerbeti kıvam alana kadar çileklerimiz olmadan kaynatacağız içinde. Çileklerimi tabağıma aldım. Böyle dibinde oluşan suyunu geri tencereye süzelim. Bir tane limon sıktım. Limonumuzu ilave ediyoruz. Kıvam alana kadar güzel kaynatıyoruz şimdi şerbetimizi, suyumuzu.
Yarım saat oldu kaynatalı. Şimdi buzdolabına bir çay tabağına atmıştım, soğuttum. İçinden bir kaşık alalım, dökelim. Şöyle gezdirelim. Bir beş dakika daha kaynasa iyi olur. Bakın biraz daha katı olsun. Kıvam alsın. beş dakika daha kaynatıp doldurmaya geçelim. Şerbetimiz oldu. Ee, çay tabağıyla da gösterdim nasıl kıvamına bakacağımızı. Bir de kepçeyle böyle karıştırırken süzgecimizi tutmalı. Böyle rahat çevirememeliyiz. Kıvam almış. Şu an çok belli. Bunu anlayabiliyorsunuz zaten karıştırırken. Şimdi çileklerimizi geri ilave ediyoruz içine. Bir özet geçmek istiyorum kaynatma zamanını. Şimdi kaynat, kaynamaya başlayınca köpüklerini aldık. Daha sonra bir beş dakika çileklerimizle kaynattım. Sonra çilekleri içinden alıp tekrar otuz beş dakika kısık ateşte kaynattım. Sonra çileklerini şimdi ilave ediyorum. beş dakika daha çilekleriyle böyle birlikte kaynatacağım. Bakın ne kadar güzel olmuş rengini. Kokusu gelmiyor tabii size. Mis gibi kokuyor. beş dakika daha kaynatalım. Sonra doldurma işlemine geçelim. Mutfağımı mis gibi çilek kokusu sardı. Şimdi doldurmaya geçebiliriz. Kavanozlamamızı yapıyoruz. Böyle altına kapatmadan tencerenin sıcak sıcak kapatacağız. Vakum olsun. Dolduralım kavanozumuzu. Biraz da suyundan ilave edelim üstüne. Biraz daha. Bu kavanozumuz hazır. Hemen ağzını kapatalım sıkıca. Sıradaki kavanozumuzu dolduralım. Hepsini bu şekilde doldurup ağzını güzelce kapatıp geleyim.
üç kilo çilekten sekiz yüz gramlık dört kavanoz, bir de kasemde bu kadar çıktı. Şimdi güzel hepsini kapattım. Güzel üzerlerini sarıp oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyoruz. Sonra kilerimize kaldırıyoruz. Yapacakların ellerine sağlık.